Filizlenen tohumlardan yemek yapımı. Peki siz filizlenen tohumlardan hiç yemek yaptınız mı? Ya da tohumları hiç filizlendirdiniz mi? Yapmadıysanız, eğer merak ediyorsanız bu video tam size göre. Filizler, filizlenmiş ve çok genç bitkiler haline gelen tohumlardır. Bu çimlenme süreci genellikle tohumların birkaç saat ıslatılmasıyla başlar. Islatılan tohumlar daha sonra doğru sıcaklık ve nem kombinasyonuna maruz bırakılır ve 2 ila 7 gün büyümeye bırakılır. Birçok farklı türde tohum filizlenebilir. Piyasada bulunan en yaygın filiz türlerinin listesi: fasulye, bezelye, mercimek, nohut, maş fasulyesi, siyah fasulye, barbunya, yeşil bezelye, kahverengi pirinç, karabuğday, amarant, kamut, kinoa, yulaf filizi. Filizler genç bitkilere dönüşmesine izin verilen tohumlardır. Genellikle çiğ olarak yenir ve çok çeşitli çeşitlerde bulunurlar. Filizlenme, filizlenen tahıl, baklagil, sebze, kabuklu yemiş veya tohumdaki besin seviyelerini artırma eğilimindedir. Filizler ayrıca daha düşük seviyelerde antinutrient içerir. Bu da vücudunuzun içerdiği tüm besinleri emmesini kolaylaştırır. Filizler, sindirimi kolaylaştıran ve kabızlık olasılığını azaltabilen daha yüksek miktarda çözünmeyen lif içerir. Filizler ayrıca daha düşük seviyelerde gluten ve antinutrientler içerebilir. Bu da sindirim sürecini daha da iyileştirir. Bazı ipuçlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Soğutulmuş filizler satın alın. Yalnızca uygun şekilde soğutulmuş taze filizler satın alın. Görünümlerini kontrol edin. Güçlü kokulu veya yapışkan görünümlü filizler satın almaktan veya yemekten kaçının. Buzdolabında saklayın. Ellerinizi yıkayın. Çiğ filizlere dokunmadan önce daima ellerinizi iyice yıkayın. Hijyen kurallarına uyduğunuz sürece hiçbir sorun olmayacaktır. Ama yine de her ihtimale karşı yaşlılar, çocuklar, hamile kadınlar, bağışıklık sistemi zayıf olan insanlar çiğ filizlerden kaçınmayı düşünmelidir. Şimdi kısaca çimlendirme işlemini nasıl yapıyorum ona geçelim. Öncelikle elinizde bu tarz veya benzeri bir bez kullanabilirsiniz. Ben de böyle bir bez vardı. Ben bunları parçalara bölüp bütün tohumlarımda kullanacağım. Keten tohumunu çimlendirmede kullanacağım. Beyaz kinoayı ve greçka karabuğdayı, nohut, fasulye, yeşil, kırmızı mercimek. Bunların hepsini çimlendirmek için deneyeceğim. Hepsinin üzerine su geçecek kadar su ekliyorum.
Fasulyemi köy ürünleri satan bir yerde aldığım için içinde böyle sarı sarı kabuklar, hatta bazı fasulyeler sarı sarı. Onları ben sonradan seçip kullanmayacağım. Şimdiden bilginiz olsun, eğer çimlenirken bazıları böyle hafif bozuk gibi olursa onlar şu sarılar <laughs> bilginiz olsun. Hepsinin üzeri geçene kadar su ekleyip bir gece boyunca 24 saat boyunca böyle bekleteceğim. Hatta 24 saat böyle ara ara sularını değiştirerek 24 saat bu şekil bekletin. Ama ara ara sularınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani sabah, öğlen, akşam sularını değiştirirseniz yeterli olacaktır. Elinizde olan bir süzgece yıkamış olduğunuz böyle beyaz bezi ekleyin. Onun üzerine de tohumları ekleyip ve o beyaz bezi üzerine kapatın. Sonra süzüp böyle bir kabın üzerine ekleyin. Ara ara bu altında su birikecektir süzdüğünüzden de onu dökün. Çünkü bozulmasın. Sadece böyle nemli kalacak şekilde olsun. Fasulyemi yaptım. Mercimeğimi yaptım. Mercimeğim hatta şu an aradan bir gün mü iki gün geçti galiba. Şöyle oldu. Ara ara videoyu çektim ben çünkü. Hani mercimeği bu şekilde yaptım. Nohutun bakın yavaş yavaş başlamış. Ucundan gözüküyor. Ve fasulye. Fasulye de ufak ufak başlamış. Bakın bugün son gün, artık böyle olmaya başladı gibi. Bakın olduğu gibi. Hatta bak kabukları soyuluyor. Şimdi de bunlara bakalım. O keten tohumu bakın nasıl olmuş. Vay, nohutlarımız en iyisi nohut oldu. Bu yaptıklarım içinde en başarılısı nohut oldu. Şimdi ben unutmadan gün içinde 3 kez ıslatıyorsunuz. Yine altında su kalmayacak şekilde uygun sıcaklığı sağlayın. Evinizde uygun sıcaklık yoksa dolapta da bulundurabilirsiniz. Soğuk bir ortam olması gerekiyor. Ben fasulyelerin kabuklarını aldım. Soyuluyordu zaten. Tavama, şimdi yemeğine geçelim. Tavama 2 kaşık zeytinyağı ekledim. Birazcık karabiber, biraz kimyon, biraz kırmızı biber ve kırmızı pul biber. Siz yine baharatı kendi zevkinize göre eklersiniz. İstediğinizden. Tepeleme koymadım çünkü az olduğu için çok da baharatlı olsun istemiyorum. Siz yine sevme oranınıza göre koyun. Bu kadar yeterli oluyor. Ve üzerine biraz kırmızı biber, biraz da yeşil biber ekledim. Küçük küçük doğrayıp ekleyin. Bunları hafif biraz böyle döndürün. Biraz pişsin.
Bunlar piştikten sonra da ekliyoruz. Fasulyemi ekledim. Bakın nasıl. Ve nohutlarımı ekliyorum. Nohutlar gayet iyi oldu. Nohut çok başarılı. Çabuk olsun istiyorsanız nohut çabuk oluyor. Ve diğer keten tohumu, kinoa, mercimek. Mercimek, kırmızı mercimek değil. Çok yavaş oluyor. Ve maş fasulyesi çok iyi oluyormuş. Yeşil mercimek de çok iyi oluyor. Nohut, fasulye, yeşil mercimek, maş fasulyesi. Bunlardan gayet başarılı sonuç alabilirsiniz. Ben hepsini denedim. Hepsini hangi oranda olduğunu görmeniz için. Bunlar için en başarılısı nohut, sonra fasulye. Keten tohum da iyi oldu. Üzerine de rendelediğiniz domatesi ekleyin. Ya da biraz rendelemeyi de bilirsiniz. Küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekil yaptım. Birazcık daha ekledim. Bunları güzelce karıştırın. Ve üzerine bir fincan kadar sıcak su ekleyin. Böyle göz kararı böyle biraz ekleyin. Çok az pişireceğiz. Tamamen suyunu çekene kadar pişirin. Aslında bu çiğ de yeniyor. Hani salatalarda mesela böyle çiğ çiğ yeniyor ama ben bunu pişirmek istedim. Yemeğini yapmak istedim. Birazcık daha su ekledim. Yani bir fincan kadar su gerekiyor. Tahmini siz eklersiniz. Ve tuzumuzu ekliyoruz. Tuz da yine biraz ekleyin. Ne kadar tuz tüketiyorsanız yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı, artık sizin damak zevkinize göre tuzunu ekleyin. Tamamen suyunu çekene kadar pişirin. Tamamen suyunu çektikten sonra hazır hale gelecektir. Sonra servis işlemine geçin. Nasıl oldu ama? Bence çok güzel oldu. Bunları böyle pişirmeden çiğ çiğ de yiyebilirsiniz. Hatta nohutun tadı, ben çiğ nohut yemiştim böyle yeşilken, nohut çok severim böyle. Hatta bazen böyle nohutlar olduğu zaman satılır hani. Aynı o tada dönüyor. İlk haline dönüyor nohut tadı. Diğerlerinin tadı da çok güzel. Ama bence çiğ yemektense çiğ de güzel aslında ya. Karar veremedim. Çiğ mi pişmiş mi, çiğ mi pişmiş mi? Deneyin. Hangisini severseniz onu yaparsınız. İkisini de denersiniz. Ben yemeğini çok beğendim. Çok güzel oldu. Hem bol vitaminli, sağlıklı.
Yanına da yaptığım mayasız ekmek, sıcak sıcak ekmeğimi yanına aldım. Şimdi tat testine geçiyorum. Harika. Gerçekten çok beğendim. Enfes oldu. Eminim siz de beğeneceksiniz. Bence denemeye değer. Harika. Beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.